Hoş geldiniz kalpli şekerli kağıt buketlerim.
Yani çok daha iyi olabilirdi ama eminim bir sonraki macera daha az ıslak olur.
Yumurtalarımı çatlamadan önce saymama yardım eder misin Ragatha?
<laughs> Ederim tabii. Aa, bekle ne?
Pozitif Ragatha etkisi ufaktan büyüsünü kaybetti gibi ha?
Bu kez güzel gitti herhalde.
Ah Zooble, seni uyumsuz nakit piyano, seni paramparça ederim. Yapıcı eleştirilere hep açığımdır.
Tabii ama kale almazsın.
<clears throat> Yeter artık. Zooble hariç hepiniz buraya gelin. Millet, size geleceğe yönelik bazı macera fikirlerimi sunacağım. Hepinizden görüş alacağım. Ne düşünüyorsunuz bilmek istiyorum.
Ben uyuyacaktım ya.
Harika, işte ilki geliyor. Hep birlikte muhteşem sihirli çikolata fabrikamı gezip birer birer iş güvenliği ihlallerinden dolayı ölüyoruz. Bir diğerinde bilinçli bir kardiyovasküler sistemi Amerikan ordusuyla savaşıyor. Ya da kıyamet sonrası bir nükleer çölde bütün zaman boyunca size laf sokan telepatik bir köpekle hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ne dersiniz?
Bilmiyorum. Bunlar biraz karanlık.
Hiçbir şeyin kötü gitmediği bir hikaye nasıl ilgi çekici olabilir ki? O zaman hani gerilim tehlike?
Bir de seks apel kısmı var tabii.
Neden bahsediyorsun sen?
Bana sorarsan tekrar öneri kutusuna bakman hiç fena olmaz. Oradan çıkan macera kötü değildi.
Sen... Değil miydi?
Yani gerçek dünyadan kopuk olmayan bir şey yapmak iyi gelmişti.
Evet, bu bence de fena değildi.
Peki ya siz?
Berbat ötesiydi ve bir daha ona benzeyen herhangi bir şey yaparsak ki yapmayı boşver düşünürsek bile şiddete başvurur ve Ragatha'yı öldürürüm.
Ben o dönemki halimi hatırlamak bile istemiyorum. Galiba normalde asla söylemeyeceğim şeyler söylemişim ve bunu istemiyorum.
Ama hem ayranım dökülmesin hem Caine gönlümü hoş etsin. O nasıl olacak peki?
Belki de maceraları her zaman açık tutarız ve herkes istediğini seçip istediği zaman yapar.
Duydun mu Bubble? Oyuncak kutusundaki karakter diğer zeki yapay zekaları uzun süre serbest bırakmamızı istiyor.
İğrenç.
Bunu duymamam mı gerekiyordu?
Zippy!
Hiçbir şey kapamadın ki. Ağzım yok benim.
Peki o zaman şöyle olsun. Fırtına kayıt yapacağız. Öneri kutusundaki bütün fikirleri hıp hızlıca geçiyoruz. Ve beğenmediğiniz olursa oy çokluğuyla geçebilirsiniz.
Ne? Yani şimdi mi?
Aynen öyle. Hazırlanın bakalım, kalkışa hazır olun. Çünkü başlıyoruz.
Bekle, daha yeni macerada gelmedim.
Ya ben uyuyacaktım.
Aa bekle, bunu biliyorum.
Ah, yemin ederim bu senin fikrinse Jax var ya.
Merhaba millet. Bugünkü Her Şeyi Avla bölümünde sizinle nesli tükenmekte olan kırmızı kurdeleli gergedanı avlayacağız. Ah, aynı annemin yaptığı gibi.
Yok ama artık.
Ah, elime sağlık. Biri gitti, dördü kaldı.
Yeter, oylama talep ediyorum. Bu bölümü geçelim. Bir de yeni kural, Jax'i bir gün boyu vegan yapalım.
Bunu yapamazsın. Ne demek yapabiliyor?
Üzgünüm Jax, demokrasi konuştu.
Yemişim demokrasiyi.
Ne, bekle, neden ben?
Güçlü bir pozisyon sana yakışır diye düşündüm.
Ah tanrım, günü Jax'in fikirleriyle mi geçireceğiz?
Pekala Sayın Başkan, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında süregelen savaşta yeni gelişmeler var gibi görünüyor. Bazı mültecileri kabul etmemiz gerekecek gibi. Ne dersiniz?
Ne yapacağını nasıl biliyorsun sen ne?
Bilgilendirmeyi almadın mı?
Ben sadece buradayım.
Harika gidiyorsun Pomni.
Bir aşağı gelir misin? Hepimiz rollerimiz hakkında bilgilendirme aldık. Ben senin asistanınım.
Bu bir bebek kafa lambası mı?
Senin de olması gerekirdi. Hepimiz aynı sayfadayız sanıyordum ama değilsen o zaman doğaçlama yeteneklerine güvenmen gerekecek.
Pardon, ne dedin?
Aa evet, sana vermedim çünkü ne yapacağını merak ettim.
Sağ ol Jax. Minnettarım.
Ben Jax değilim ki.
Bana bak kardeş, ben Avustralyalı bir macera perestim ve önce bu bombayı patlatıp sonra da dünyanın en ölümcül örümceklerini... İşte buna kötü zamanlama derim.
Oyunculuğu müthiş. Vegan olduğuna inanmak zor.
Neden bir başkanın bomba imha ekibi olmaz?
Endişelenme Başkan Pomni. Bunu başarabilirsin.
İçinde kırk ayak da var.
Ne yaptığını bildiğinden emin ol yeter.
Peki hangi teli keseyim?
Kalbini dinle.
Sen karışma. Senin tutuklu falan olman gerekmiyor mu?
Hey, ben senin tarafındayım.
Kesinlikle değilsin.
Aman en sevdiğim rengi seç işte.
O zaman kırmızı mı?
Ben olsam mavi derdim. En sevdiğim renk o. Siyaha en yakın olduğu için tabii.
O zaman siyahı seçmem gerekmez mi?
Hayır, siyah tel yok ki şapşal.
Merhaba, ben Yeni Zelandalı bir macera perestim. Ve Yeni Zelandalılar milleti neyle tehdit eder bilmiyorum.
Bu ne şimdi? Hiç sevmedim.
Ah, sakın başlama. En azından sonunda başkasının fikri geldi.
Evet, harika. Ben de keşke okula geri dönsem diyordum.
Bir şans versene Jax. Abartma artık.
Senin fikrinde hiçbir sorun yok.
Fikrin benim olduğunu nereden çıkardın ki?
Buna inanabiliyor musun Pomni? Önce anime çiziyor, şimdi de bizi içine katıyor. <laughs> O tam bir şey, ezik.
Beni kamyondan fırlattın.
Tamamdır gençler, bugün popüler bir yabancı dili öğreneceğiz. Türkçe.
Çok sıkıcı. Ben geçelim derim.
Kes sesini, geçmiyoruz.
Hayatın içinden alıntı yapan animeler en kötü seri türüdür. <laughs> Gerçi en son Gangle'ın o anime figürüyle yaptıklarını bir hatırlarsak.
Evet, geçelim. Sorun yok, hadi atlayalım. Bu bölümde sadece takılıyor muyuz? Sonunda rahatlayabilecek miyim?
Galiba öyle ama açıkçası ben biraz aksiyon severim.
O zaman buyur, biraz aksiyon al da ye şundan.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Sence Gangle gerçekten mutlu olabiliyor mudur acaba?
Ne?
Yani ne bileyim, komedi maskesi her gün kırılıyor. Zooble'la takılınca her şey düzelecek falan mı sanıyor acaba?
Belki de kendisine sürekli kötü davranan biriyle takılmak istemiyordur.
İyi de kötü davranmam hoşuna gidiyor.
Başkalarının neyi sevdiğini umursadığını düşünmemiştim.
Ben sadece... Yok be, haklısın. Umurumda değil.
Senin gerçek bir arkadaşın var mı?
Artık yok. Yo, hayır bekle, ben özür dilerim. Öyle demek istememiştim. Yani o manada... Hey Kinger, <laughs> şu ateş böceklerini gördün mü?
Bu neydi şimdi?
Şey, boş ver. Kimin umrunda ki? Bazen seni de gıcık etmiyor mu?
Yani o herkese iyi davranıyor.
Bilmiyorum. Yani bence fazla zorluyor. Zaten sıkışıp kaldık. Neden her şey yolundaymış gibi davranırsın ki? Yani birine her gün onu sevdiğinin masalını anlatırsa bir yerden sonra hiçbir değeri kalmaz. Sanki seni kullanmaya çalışıyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum.
Ayrıca hem salak hem de garip görünüyor.
Bence hepimiz garibiz.
Affedersin ama ben erkek fiziğinin zirvesindeyim canım. Kulaklarım ve kuyruğu maskülenliğin simgesi.
Senin kuyruğun yok ki.
<laughs> Saçmalama, tabii ki var. O şey... Ne? Kuyruğum nerede? Ne zamandan beri yok?
<laughs> Ben senin kuyruğunu hiç görmedim.
Ne zaman? Yani nasıl?
Mutlu gibiler.
Öyleler sanırım, değil mi?
Sence bu bittikten sonra belki seninle...
Dur bir dakika, bu kötü bir şey.
Babacık Bubble'a kötüyü bir tanımlasana.
Bence onu deme bir daha. Bence öneri kutusu maceralarını benim maceralarımdan daha çok seviyorlar. Ne yapacağım?
Bence kendini öldür ya da git bir plaj partisi ver.
Neden küfretmeye başladın? Aa, boş ver. Reklamlar.
Ara verme zamanı.
Kane, şu an tam olarak ne yapıyoruz?
Ara veriyoruz.
Neden? Alo?
Ve şimdi devam ediyoruz.
Bana bir ekşi viski koy ama yumurta beyazını koyma, veganım sonuçta. Bundan nefret ediyorum. Bu nasıl mümkün olabilir? Kane bunu niye...
Daha beterini de yapabilirim.
Ben de Zooble'ı sümüklü böceğe çevirme oylaması yapıyorum.
Herkes karşı oy verdi.
Aa, nefret ediyorum.
Dışarıda deli gibi sağanak var.
Merhaba. Ben bir kozmopolitan alayım.
Bana da mısır patlağı.
Bir şeyler uydururum artık.
Alkolden bayağı anlıyorsun ha?
Evet, bu macera benim fikrimdi. Kısa bir süre barda çalıştım. Bu işi seviyorum.
Sana da yakışır ha.
Bir imada bulunduğunu biliyorum ama şimdi çözmekle uğraşmayacağım.
Peki sen Pomni, senin bir işin var mıydı? Yoksa yaşın mı yetmiyor?
Ben 25 yaşındayım. Ve evet, bir süpermarket zincirinde muhasebeciydim.
Süpermarket mi? Buraya nasıl düştün?
Bazen benim her şeyden sıkıldığım olurdu. Bu yüzden ufak heyecanlar arardım. Terk edilmiş binaları keşfetmek gibi. Sonra da videoları internete koyardım.
Ha, YouTuber'sın.
Pek değil, kimse izlemiyordu. Sadece kendim için yapıyordum.
Onu ben de yapardım. Hiç video çekmedim gerçi. Al bakalım.
Sağ ol.
Bir şeyler gizliyor.
Sen o işleri iyi bilirsin değil mi? Senin hikayen neymiş?
Ah, sormayacaksın sanmıştım. Şöyle ki her şey akciğer kanseri teşhisi konulduktan sonra başladı. Kimya dersi verdiğim dönemden eski bir serseri...
Tamam yeter. Ya sen Gangle?
Hey, bitirmemiştim.
Madem sallayacaksın yaratıcı ol biraz. Referansı anladım.
O bir şeyin referansı mıydı?
Ah, fast food zincirindeydim.
Tek bir olamaz ama. Ya sanatın?
Halk Eğitim Merkezi'nde grafik tasarım okuyordum ama bıraktım. Sonrasında pek sanatla ilgilenmedim.
İstersen birlikte bir şeyler çizmeye her zaman varım.
Aa, sen de mi çiziyordun Zooble?
Evet, birkaç yıl dövme sanatçılığı yaptım.
Hem barmenlik hem de dövmeci. <laughs> Patlattın beni Zubi.
Bunu söylerken ne demek istiyorsun? Gerçekten bir amacın var mı yoksa boş boş laf mı atıyorsun?
<laughs> Sadece eğleniyorum. Eğlence sevmediğini unutmuşum.
Sevmediğim şey eğlence değil.
Sanırım sıra bende. Nereden başlasam? <laughs> Ben varlıklı bir ailede doğdum. Büyük bir arazimiz vardı. Atlar ve tavuklar vardı ve annem... Yani annem biraz derin bir konu. Bir süre emlak işinde çalıştım. Sonra kendimi burada buldum. <sighs> Eminim beni özlemiyordur. Ben de özlemiyorum zaten. Bağırmaları, aşağılamaları, suçlayıcı tavırları ve... Öyle yani. Ben basit bir çiftlik kızıydım diyelim. Farklı bir yanı yok.
Ve tabii ki Kinger'a sormanın bir anlamı yok çünkü hiçbir şey hatırladığı da yok.
Çok iyiyim ben.
Eşinin olayını biliyor musunuz?
Ha?
Eşim mi? Oh.
Ne?
Ne?
O kaybolan adam hep böyle yapar.
Anladım. Önceki bir maceradan mı?
Ay evet ya Pomni, bunu da mı bilmiyordun?
Görmezden geliyorum.
Pomni bu arada o başkanlık şeyi için üzgünüm. Komik olur diye düşünmüştüm.
Sen özür mü diliyorsun? Neler oluyor?
Dikkate alma.
Özrün kabul edildi diyelim.
Vay canına, bu filizlenen bir dostluğun ilk adımları. Öyle değil mi Ragatha?
Şey Pomni, hani Kaufmo beni duvardan duvara fırlatıp bayağı bir hırpalamıştı ya. Aslına bakarsan epey komikti, değil mi?
Hayır, pek sayılmaz.
Aa, evet tabii. Aa, ben üzgünüm. Bu senin için travmatik olmuş olmalı.
Hani McDonald's'ta kafan güzelken Gangle'a kendini öldür demiştin ya. <laughs> İşte o çok komikti.
Ne? Ben öyle bir şey demedim ben. Sanırım. Yo demedim tabii. Ve ben hala gerçekten çok çok üzgünüm Gangle. Eğer ki o aptal sos gözüme kaçmasaydı ben asla öyle bir şey söylemezdim.
Aman Raggy, bazen biraz kaba olsan ne olacak? Eğlenceli oluyor.
Evet, sürekli Gangle'a işkence etmek çok komik Jax.
Bence siz bu yeri fazla ciddiye almaya başladınız. Bu ne? Niye yaptın ki bunu? Şunu önümden alır mısın?
Korktuğun şey mısır mı cidden?
Hayır. Kim mısırdan korkar ki?
Sıkıldım. Sonraki maceraya geçelim.
Sen maceranın parçası...
Softball zamanı millet.
Sırada bu mu var?
Oyun için harika bir gece değil mi Bubble? Bugün sahada Big Tops'a karşı kötü Big Tops var.
Selam yapraklar, ben kötü Pomni.
<laughs> Ben kötü Ragatha.
Koç diktatör burada.
Merhaba millet, ben Kötü Jax.
Ben Bazobal'ım.
Bu benim önerimde yoktu ki.
Benim neden kötü klonum yok?
Ama önce Amerikan Marşı'nı söylemek üzere özel konuğumuzu alkışlarla karşılayalım.
Pekala takım, ne olup bittiğini bilmiyor olabilirim. Kimin ne olup bittiğini de bilmem. Ne zaman olduğunu da bilmem. Ya da neden olduğunu da bilmem. Ama nerede olduğunu iyi bilirim. Ve orası da o saha. Haydi biraz kuyruk sokumu kıralım takım.
Merhaba arkadaşlar. Kim kazanırsa kazansın, umarım hepimiz eğlenebiliriz. Şu herifi öldürmek istiyorum.
Merhaba salak kata. Hazır mısın tamamen yerle bir olmaya? <laughs> Seni kimse sevmiyor ve bir gün öleceksin. <laughs> İyi de biz ölemeyiz ki. Olay zaten bu.
Ha? Ha, şuna bak a**ına koyayım. Takımdan atıldın kafalı.
Siktir.
Ha, yakalandın işte.
Aynen işte bu.
Aa, bu kız bayağı havalı. Bekle, bu ne?
Ne oluyor lan? Kim yaptı bunu? Sen!
Jax, sıra sende. Jax, al şu sopayı.
Ya ama ben böyle istemiyorum. Yani neden böyle ki?
Bence sana çok oturmuş. Senin hoşuna gider diye düşündüm.
O ne demek? Ne ima ediyorsun?
Sadece eğleniyorum. Doğru, sen eğlence sevmezsin.
Bunu giymek istemiyorum.
Seni hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Jax, vur artık.
Bu iş bittiğinde seni öldüreceğim.
Bakalım neye hizmet ediyorsun?
Ya sus be! Bence gayet iyi gözüküyorsun. Bunu duymak istemiyorum. Senin ölmeni istiyorum. Top bittiğine göre oyun da bitti.
Bekle, hallederim ben.
Hey!
Üzgünüm Zooble ama gözün tam olarak softball topuna uygun boyutta. <laughs> Burada beyzbol oynamıyoruz ki.
Dayanamıyorum, ben artık yokum.
Bekle Jax, nerede ne oluyor demiştik hani, unuttun mu?
Topu tam ona attım ya. Bundan daha iyi olmam gerekiyordu. Üzgünüm. Daha sportmen olmalıydım.
Jax'le aynı fikirdeymişim gibi olacak sanırım ama kötü hislerini göstermen kötü bir şey değil. Bu gayet normal.
Bilmiyorum. Sadece kaba biri olmak istemiyorum.
Bence bazen hepimizin biraz kaba olmaya ihtiyacı var.
Belki. Kim bilir?
Kane, buraya top lazım.
Oh.
Jax, artık topumuz var. Sen ne yapıyorsun?
Görüşürüz. Tüh, kaçırdım. Of, eğlendim be.
Eğleniyor musun?
Tabii, ne demezsin. Bak sen şu işe, Gangle oyuna çıkıyor. Sence ne yapacak?
Onu kendin gibi davranmaya zorlama artık.
Aa evet, her zaman mutlu olması için zorlamalıyım tabii, değil mi?
Onu her şeyi geçiştiren duyarsız birine çevirmekten iyidir.
Kendim düşünebiliyorum çocuklar.
Hey, ben hiçbirinizi zorlamıyorum.
Sanki hiç hata yapmıyormuş gibi davranıyorsun. Herkes seni seviyormuş gibi ama gerçekte sadece herkesin işini koyuyorsun.
Tamam, biraz sakinleşsek mi?
Ne? Hani bazen kaba olmak sorun değildi? Ah! Özür dilerim Pomni. Bu hiç hoş olmadı.
Sorun değil.
Ama bana özür yok mu? Ne kadar üzücü.
Üzgünüm Jax. Az önceki şeyi gündeme getirdiğim için.
Acaba sen konuşmak ister misin?
Üzerimde hizmetçi kıyafeti var sence?
Maç nasıl gidiyor?
Harika. Gangle home run yaptı.
Sahi mi?
Evet, verdiğin taktikler bayağı işe yaradı.
Ha.
Gözümü geri verebilir misin? Geçmiş olsun. Neyden bahsettiğini çoktan unuttum bile.
Vay canına! Bir home run daha!
Böyle işi s**eyim ya!
Ne? Tamam.
Aferin sana Zooble. Hadi Pomni, sıra sende.
Hey Ragatha. Benim yerime sen vurmak ister misin?
Olabilir. İstersen geçerim tabii.
Bunu kim patronmuş gösterme fırsatı olarak düşün.
<laughs> Evet.
Zibidi zabıda bir home run daha ve bu da 3'te 3 demek. Big Tops kazandı.
Softball böyle çalışmıyor ki.
Ama benim softballum da böyle. Oyun bitti, yaşasın.
Hayır! S**eyim ya. Daha topa vuramadık bile.
Başardın Ragatha. Kazandık.
Yani <laughs> sanırım.
Ne yaptıysan aferin sana.
Ha? Aa, evet, iyi iş takım.
Ha? Harika, artık vegan değilim. Aa, merhaba. Bekle. Ne yapıyorsun?
Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir ki öneri kutusundaki fikirler aslında pek eğlenceli değilmiş. Caine'in fikirleri çok daha iyiymiş.
Yani bazıları fena değildi.
Ben riski az olanları daha çok sevdim.
İlk ikisi süperdi bence. Geri kalanı... Ha bu arada Pomni, sana koridorda bahsettiğim şeyi gösterebilirim.
Aa, evet olur.
Ha.